Yukarıda verilen sayıların mutlak değerleri alınıp sayılar toplandığında on beşe eşit olduğuna göre A en az kaçtır? Çocuklar, verilen sayıların mutlak değerleri alınıp toplandığında on beşe eşit oluyormuş. Buna göre A kaçtır diyor. üçün mutlak değeri nedir? üçtür. Eksi ikinin mutlak değeri nedir? Artı ikidir. Eksi beşin mutlak değeri de artı beştir. Bunları topladığımda on çıkıyor ama toplamları on beşe eşit olacakmış. Dolayısıyla çocuklar on beşten onu çıkardığımız zaman aradığımız sayının mutlak değerinin beş olması gerektiğini görüyoruz. Buna göre bu sayı en az kaçtır? Bakın on beş olmadı. A'yı eledik. on beş yine olmadı. beş mi? Eksi beş mi? En küçüğünü soruyor. Mutlak değeri beş olan en küçük sayı eksi beştir çocuklar. Yanıtımız B seçeneği. X ve Y birer tam sayıdır. X'in mutlak değeri ile Y'nin mutlak değerinin toplamı yedi olduğuna göre X ve Y hangisi olamaz? Mutlak değerlerinin toplamı yedi olanlar olabilir, diğeri olamaz çocuklar. Eksi yedinin mutlak değeri nedir? Artı yedi. sıfırın mutlak değeri sıfır. İkisinin toplamı yediyi bana verdi. A seçeneği olabilir. B seçeneğine bakalım hemen. Eksi üçün mutlak değeri artı üç. Eksi dördün mutlak değeri artı dört. İkisinin toplamı yine yediyi verdi. B de olabilir. C'ye bakalım. Eksi yedinin mutlak değeri artı yedi. Artı birin mutlak değeri yine artı bir. İkisinin toplamı sekiz oldu ama yedi olması gerekiyordu. Dolayısıyla C olamaz. D'ye bakalım. Artı beşin mutlak değeri yine artı beş. Eksi ikinin mutlak değeri artı iki. İkisinin toplamı yediyi verdi. Oldu. Yanıtımız C seçeneği. A ve B birer tam sayıdır. Mutlak değer A yedi, mutlak değer B dört olduğuna göre A'dan büyük, B'den küçük en fazla kaç tam sayı vardır? Çocuklar, A'nın mutlak değeri yedi ise mutlak değer A'ya yedi verdilerse A sayısı ya yedidir ya da eksi yedidir. Aynı şekilde mutlak değer B ifadesine dört olarak değer verildiyse B sayısı ya dörttür ya da çocuklar eksi dörttür.
Bu verileri kullanarak şu yorumları yapabiliriz. A'dan büyük istiyor. A'dan büyük istiyorsa A'yı ne seçmeliyim? Yani kendinden büyük şeyleri e, bulabilmek için A'yı en küçük seçmeliyim. Dolayısıyla A'nın en küçük değeri yedi midir, eksi yedi midir? Eksi yedidir çocuklar. B'den de küçük olsun diyor. O zaman bir şeyden küçük sayılar seçeceksek o şeyi büyük seçmeliyiz. Değil mi? B'nin en büyük değeri eksi dört müdür, artı dört müdür? Tabii ki artı dörttür. Aslında soru şuna dönmüş oldu. Eksi yedi ile artı dört arasında kaç tane tam sayı vardır şekline dönmüş oldu. Hemen bulalım. Eksi yedi ile artı dört arasında eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki ve üç var değil mi çocuklar? Yani kaç tane sayımız olmuş oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sayı oldu. Yanıtımız B seçeneği. Baloncu Hayati elinde bulunan dört balonun üzerinde yazan sayılara bakıp balonları en küçükten en büyüğe sıralayarak satıyor. Buna göre ilk ve son satılan balonların renkleri sırasıyla hangisinde doğru verilmiştir? Çocuklar öncelikle verilen sayılardan on yedi pozitif, sıfır işaretsiz, eksi yirmi negatif, mutlak değer eksi kırk beş ise artı kırk beşe eşittir. Bunu bilelim. En küçükten en büyüğe doğru sıraladığımızda çocuklar önce negatif sayıyı yazacağız. Eksi yirmi, sonra sıfır, sonra artı on yedi, sonra da artı kırk beşi yazdık ve küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. Şimdi artı kırk beş neydi? Mutlak değer eksi kırk beşin sonucuydu, değil mi? Dolayısıyla balonların ilk ve son satılanlarının renklerini soruyor. Eksi yirminin rengi nedir? Turuncu. kırk beşin rengi, yani mutlak değer eksi kırk beşin rengi sarı. O zaman turuncu ve sarı dememiz gerekir. Yanıtımız C seçeneği. Yukarıdaki sayı doğrusunda eksi on ile artı iki arası dört eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre mutlak değer A eksi mutlak değer B kaçtır? Çocuklar eksi on ile artı iki arasında bakalım bir, iki, üç, dört eş parçaya ayrıldığını görüyoruz değil mi? Eksi on ile artı iki arasındaki uzaklık ne kadar çocuklar? Eksi on ile sıfır arasındaki uzaklık on birim. sıfır ile iki, artı iki arasındaki uzaklık iki birim. Yani toplamda on, iki daha on iki birim mi? on iki birimlik mesafeyi dörde bölmemiz isteniyor. on ikiyi dörde bölersem her bir aralık üçer birim olacak, doğru mu? O zaman üçer birim, üçer birim ilerleyelim. Eksili bir ifadenin sağ tarafa doğru gelmesi demek sayının Rakam olarak küçülmesi demektir. Yani üçer birim küçültürsem değeri büyüyor ama rakamsal olarak küçülüyor. Dolayısıyla çocuklar eksi on eksi yediye getirir beni. Üçer üçer yazıyorum. Sonra eksi yedi eksi dörde getirir. Eksi dört eksi bire getirir. Eksi birden sonra üç birim sayın sıfır, bir, iki artı ikiye ulaştık değil mi? Dolayısıyla mutlak değer A eksi yedinin mutlağı anlamına geliyor. Eksi mutlak değer B eksi birin mutlağı anlamına geliyor. Bunun sonucunu sormuş bize. Mutlak değer eksi yedi dışarıya artı yedi olarak çıkar. Aradaki işlem negatiflik, eksilik var. Mutlak değer eksi bir de dışarıya artı bir olarak çıkar. Aradaki eksi işlemin eksisi çocuklar. Demek ki yedi eksi birden sonucumuzu da altı olarak buluruz. Mutlak değeri ikiden küçük olan tam sayılardan en büyüğü ile en küçüğü arasındaki uzaklık kaç birimdir? Mutlak değeri ikiden küçük olan tam sayılardan bahsediyoruz çocuklar. Yani dışarıya bir şeklinde çıkacak ya da sıfır şeklinde çıkacak. ikiden küçük çıkması bu anlama gelir. Mutlak değeri ikiden küçük olan tam sayılardan en büyüğü. Şimdi bakıyorum. Mutlak değeri ikiden küçük çıkacaksa en büyük tam sayı artı birdir değil mi? Artı birin mutlak değeri artı bir. ikiden küçük. En büyüğü ile en küçüğü arasında. Şimdi mutlak değeri ikiden küçük çıkabilmesi için ya bir ya sıfır olacak. En küçük olarak eksi bir yazabiliriz. Bu da dışarıya yine artı bir olarak çıkar ve mutlak değeri ikiden küçük olmuş olur. Neden sıfırı kullanmıyorum? Çünkü eksi bir sıfırdan da küçük bir sayı. En küçüğünü soruyor. Bu iki sayı arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Hemen sayı doğrumu çiziyorum. Buraya hemen sıfırı yazdım. İlk sayım artı birdi, ikinci sayım eksi birdi değil mi? Çocuklar aradaki mesafeye bakalım. Buradan bir birim mesafe, buradan da bir birim, toplamda iki birimlik bir mesafe olduğunu görüyoruz. Mutlak değer A ikiden küçük olduğuna göre A yerine yazılabilecek tam sayıların oluşturduğu küme hangisidir? Çocuklar A yerine bir yazarsam mutlak değer bir, birdir. ikiden küçük ama A yerine iki yazamam çünkü mutlak değer iki ikidir ama ikiden küçük olmasını istiyorum. A seçeneği olmadı. Yani mutlak değer A'nın yerine A harfinin yerine iki yazamıyorum. Dolayısıyla iki olanları eledim. D de olmadı. Şimdi mutlak değer eksi bir artı bir olarak çıkar. Mutlak değer sıfır sıfır olarak çıkar. Mutlak değer bir de bir olarak çıkar. bir ve sıfır sayıları ikiden küçük olduğu için B'yi yazabilirim. Peki bakalım. A yerine yazılabilecek tam sayıların oluşturduğu kümeden bahsediyor. Çocuklar eksi bir ile artı bir oluyordu ama burada ne eksik? sıfır eksik. Tüm, tüm tam sayıları sormuş. O yüzden sıfırı da yazması gerekiyordu. Yani yanıtımız B seçeneği.
A kümesi eksi on iki, eksi yedi, sıfır, dokuz, beş, on bir. Yukarıda verilen A kümesinin elemanlarından kaç tanesinin mutlak değeri yediden büyüktür? Hemen bulalım hepsinin mutlak değerini çocuklar. Eksi on ikinin mutlak değeri ne çıkar? Artı on iki çıkar. Peki eksi yedinin mutlak değeri ne çıkar? Artı yedi çıkar. sıfır mutlak değer dışına sıfır olarak çıkıyor. Zaten pozitif sayılar mutlak değerin dışına aynı şekilde pozitif olarak çıkıyor. Yani mutlak değer dokuz dokuzdur. Mutlak değer beş beştir. Ve son olarak mutlak değer on bir on bir sayısına eşittir çocuklar. Şimdi baktığımızda hangisi yediden büyüktür diyor. Bakalım kaç tanesinin mutlak değeri yediden büyük çıktı? bir, iki ve üç tanesinin değil mi? Yanıtımız C seçeneği. Mutlak değeri üçten küçük kaç tane tam sayı vardır? Çocuklar, mutlak değerin üçten küçük olması demek, mutlak değer iki, mutlak değer bir, mutlak değer sıfır, mutlak değer eksi iki, eksi bir şeklinde yazacağımız sayılardır. Mutlak değer eksi ikiden sonra eksi üç yazarsanız o dışarıya artı üç olarak çıkar ve mutlak değeri üçten küçük olmamış olur. Dolayısıyla mutlak değer iki ikidir, mutlak değer eksi iki de ikidir. Mutlak değer bir bir iken mutlak değer eksi bir de birdir. Mutlak değer sıfır da sıfır olunca sonuçların hepsi üçten küçük çıktı. Kaç tane sayı yazmış olduk? bir, iki, üç, dört, beş tane sayı yazdığımız için yanıtımız B seçeneği. Yukarıdaki sayı doğrusu eş parçalara ayrılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Mutlak değer D eksi birdir diyor. Çocuklar, hiçbir zaman mutlak değerli bir ifadenin sonucu negatif çıkamaz. Dolayısıyla A da gitti, C de gitti. Çünkü mutlak değerli ifadelerin sonucu negatif olmaz. Mutlak değerin içine negatif sayı yazarsınız. Ben şundan bahsediyorum. Dışarıya sonuç olarak çıkardığınız sayı negatif olamaz. A ve C'yi elemiş olduk. Şimdi B'ye bakalım. G harfinin değeri H'den büyüktür demiş. Bakalım çocuklar, G harfi pozitif bir harf. G harfinden bir sonra da H harfi yazılmış. Sıfırın sağ tarafından tekrar sağa doğru ilerledikçe sayıların değeri artar demiştik. Dolayısıyla G küçüktür, H büyüktür aslında. Bu yanlış. F büyüktür E'den demiş. F pozitif bir sayı. E ise sıfır. Pozitif sayılar sıfırdan büyüktür çocuklar. Dolayısıyla yanıtımız D seçeneği.
Yukarıda verilen sayı doğrusunda noktalar arasındaki uzaklıklar eşittir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım noktalar arası eşitse burası iki olur. Burası sıfır, burası eksi bir, burası eksi iki, burası eksi üç. Şimdi mutlak y nedir? üç. H nedir? sıfır. üç sıfırdan büyük müdür? Evet, büyüktür. Doğru. Mutlak y, mutlak y eksi birin mutlak değeri birdir. bir eşittir bir. Bu da doğru. Mutlak f, mutlak f ikidir. Küçüktür. Mutlak g eksi birin mutlak değeri birdir. iki birden küçük müdür? Hayır, küçük değildir. Büyüktür olacak. C şıkkı nedir? Yanlıştır. Doğru cevabımız Ceyhan olacak.
Aşağıdaki tabloda dört canlının deniz seviyesine göre konumları metre cinsinden verilmiştir. Tabloya göre canlıların deniz seviyesine en yakından en uzağa doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, deniz seviyesini sıfır olarak kabul ettiğimizde artı yirmi beş dediği yer en üst seviyedir. Denizden yukarı çıkınca, deniz seviyesinden üstlere çıkınca artılara ulaşırız. Eksi beş dediği yerde bu verilen sayılar içinde en alt seviyedir. En aşağıda eksi beş var. Eksi dört, eksi beşin bir tık üstünde. Artı altı ise yirmi beşin altında olan bir ifade. Dolayısıyla bunları artı altıya karga, artı yirmi beşe kartal, eksi beşe balık, eksi dörde ise yılan demişiz. Dolayısıyla çocuklar, deniz seviyesine en yakından en uzağa doğru sıralamamız istendiği için sıralamayı şu şekilde yapacağız. Deniz seviyesine en yakın olan dört birim mesafeyle yılan oluyor. Daha sonra beş birim mesafeyle balık oluyor. Daha sonra altı birim mesafeyle karga. Daha sonra yirmi beş birim mesafeyle en uzak olan kartal oluyor çocuklar. Yılan, balık, karga, kartal diyeceğiz. Dolayısıyla yanıtımız C seçeneği olarak bulunacak.